Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 25 Ekim Salı Adana yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Adana'da 10 koşulu bir programımız. Çok zor bir program sevgili dostlar. Bakalım elimizden gelen bir şeyler sizlere aktarmaya çalışacağız. Bilgi amacımızda bunu önüne çıkartarak bakalım faydalı bir program geçiririz hep beraber. Tüm yarışseverlere herkese bol şanslar diliyorum sevgili dostlar. Videomun hemen altında bulunan beğen butonuna da yorum bırakarak veya beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Evet, birinci koşu saatlerimiz 13.30'u gösterdiğinde bir maiden koşuyla start alacak. 3 yaşlı Arapların 1200 metre çime çıkacak. Burada 12 safkanımız yer alacak. 2, 6 ve 8 nolu Özseda Ekür olarak piste çıkıyorlar. Evet, benim burada ilk tercihim 12 nolu Yavuz Gülü ile başlayacağım. Adem Şenbağır'la start alacak. Yaptığı iki çim yarışını da çok çok beğendim. Adana'da son koşusunu yine 1300'e bir boyla Hercai'nin kazandı. Zaten o zaman sürdürek favoriydi. Hemen arkasına çok başarılı bir ikincilik elde etmişti Adem Şenbağır'la. Ben yine etkili bir koşu gelecektir. 12 benim ilk tercihim. İkinci atım 9 nolu safkanımız Revşi. O da aynı şekilde Yavuz Gülü ile beraber koştu. Hemen arkasında bir üçüncülük elde etti. Furkan Çetin'le yine etkili bir koşu gelmesini beklediğim ikinci tercihim olacak. 9 nolu safkanımız Revşi. Sonradan sevgili dostlar 3. Sırada önereceğim safkanımızda Soykırın olacak. O da Halef katıyla start alıyor ya. Çıktı iki çim yarışında da o da Adana'da hem 1200'ü hem 1300'ü çok başarılı yarış sergilemişti. Mehmet Akyüz da son çimini ikincilikle ayrıldı. Ondan önceki çim yarışı yine Mehmet Akyüz ile yine pistten bir ikincilikle ayrılmıştı. Ben Halef katıyla etkili koşmasını bekliyorum. Bir Şimşek'in oğlu temsilcisi mutlaka değerlendireceğiz. Ve de son olarak önereceğim dördüncü ve son şanslı safkanım olarak bir nolu Şimşek Dizdar'a Mehmet Salih Çelik'le çok çok dikkat diyeceğim sevgili dostlar. Evet, buradaki sıralamamız nasıl oluştu? 12, 9, 4 ve 1 şeklinde oluştu. Evet, ikinci koşumuz şartlı 3, 4 ve yukarı Arapların 1300 metre çime çıkacak 12 safkanımız burada kayıtlı. Birinci beşlik ayımızda burada başlıyor sevgili dostlar. Evet, yine ben burada yaptığı son koşusunu beğendiğim ve de koşuyu birincilikle taçlandıran bir Kayızberk orijini Vedat Demir'le de ilk defa buluşan Özmeriç kızına vermek istiyorum. Son yaptığı Ankara'da handikap 16'yı Harun Kılıç Aslan'la çok sürprize bir imza atmıştı. Gerçekten ama başarılı bir koşu çıkarttı. Yine etkili koşacaktır. 12 benim ilk tercihim.
İkinci atım 8 nolu Süleyman diyeceğim ben. Mehmet Akyavuz tercihine yaptığı son koşuda o da handikap 15'i burunla Fezaycan'a geçirmişti. Serkan Yıldız da 58,5 kiloyla start almıştı. Şimdi hem kiloda düştü hem de Adana'nın tecrübeli jokey Mehmet Akyavuz'da çok çok etkili bir koşu gelecektir. 8'de ihmal etmeyeceğiz. İkinci tercihte önereceğim. Şanslı safkan olarak düşünüyorum. Sonradan 3 nolu Dilber Fırtınası Aziz Akdemir'le yaptığı son koşusunda bir altıncılıkla ayrıldı ama ondan önceki koşuları gayet başarılı, ilgimi çeken bir safkan. 16 günlük dinlenme sürecinden sonra tekrar pistlere dönüyor. Aziz Akdemir'le ben etkili koşmasını bekliyorum. Üçü de kesinlikle ihmal etmeyeceğim. Ve de burada sürpriz bir bomba isim Mahsun Turan'la start alacak. Kum performansları gayet yani Şanlıurfa pistinde, Diyarbakır pistinde, Elazığ pistinden de yakından tanıdığımız bir safkan. Maalesef orada iyi derece alamayan safkanımız tekrar hem Adana hem Ankara çim yarışında gayet başarılı bulmuştuk. Sevgili dostum Mahsun Turan'la ilk buluşmasında bir sürprize imza atabilir. Tekrar çim piste dönen Berkay Efe Karya kızının da temsilcisi olan Sahip Ana çok çok dikkat, bomba bir isim. Kesinlikle ben ihmal etmeyeceğim, safkanların arasında yer alacak sevgili dostlar. Evet, buradaki sıralamamız 12 başta olmak üzere 8, 3 ve 5 şeklinde oluştu. Kısa kısa geçiyorum sevgili dostlar. Sizin de tuttuğunuz safkanlar varsa mutlaka ilave edin. Bizim de gözümüzden kaçan safkanlar mutlaka oluyor. Mutlaka kuponlarımıza değerlendirelim. Evet, 3. koşumuza geçelim sevgili dostlar. 3. koşumuzda bir maiden 3 yaşlı Arapların 1200 metre çime çıkacak 12 safkanımız burada kayıtlı. Evet, ekürlerimiz olacak 3, 7 ve 10 nolu Toprak Sultan sevgili dostlar, 11 nolu safkanımızda ekürü olarak piste çıkacaklar. Evet, benim burada ilk tercih edeceğim safkanların arasında 8 nolu Atmaca Yıldızı geliyor. Aziz Akdemir'le yaptığı son 7. ve 8. kesinlikle ihmale gelmeyecek bir safkanımız. Aziz Akdemir'le etkili koşmasını bekliyorum. 8 benim ilk tercihim olacak. İkinci atım sevgili dostlar burada önereceğim sizlere bir diğer safkan olarak sürpriz bir isim, geri planda kalacağını düşündüğüm, ilk defa çime çıkacak yarışı, yani şöyle bakıldığı zaman Elazığ pistinde hep derecesiz, ilk defa buraya geliyor. Şimşeğinoğlu bir temsilcisi, yani orijin olarak da baktığımız zaman çime çok yatkın görüyoruz. Dikkat diyeceğim, sürpriz bir isim. Bir de ihmal etmeyeceğim ben sevgili dostlar. Bir bomba isim mutlaka değerlendireceğim. Sonradan 2 nolu safkanımız kuponumuz olmazsa olmazlardan ve de 10 nolu Pasaklı ilk startında güzel bir dördüncülük elde etti ve de 12 nolu safkanımızda Venedi Vidi ile Özgür Ordu'yla ihmal etmememiz gerektiğini düşünüyorum sevgili dostlar. Evet, dördüncü koşumuza geçelim. Dördüncü koşumuz şartlı 5-1 mücadele. 3 ve yukarı İngilizlerin 1200 metre kumda mücadele verecek 7 safkanımız yer alacak. 7 plase ve birinci üçlü ganyanımızda burada start alacak. Evet, benim burada banko ismim olacak. Yani bakıldığı zaman bir konak orijini 71 günlük bir arası var. Yaptığı son koşusunda Elazığ pistinden yakinen tanıdığımız bir safkan, Adana pistinde de boy gösteren bir safkanımız sevgili dostlar. Bursa'da da yaptığı kısa vade altı 1200'de hatta gittim orada canlı izledim. Ondan yatmıştık, Into'dan yatmıştık hatta. Burada sahipleri Gurbet Altın ve Mehmet Altın sevgili dostlar, antrenörlüğünü yapan seyis arkadaşımız da oradaydı. Bana dedi bizim at abi, onunla da bir kısa bir sohbet içine girmiştik. Ben o gün de banko olarak değerlendirmiştim. Ama maalesef Into'dan yatmıştık sevgili dostlar. Sağlık olsun o gün için. Buradan kendisi beni izliyorsa ona da sevgi ve saygılarımı gönderirim. O arkadaşı ismini unuttum. Söyledi ama unutmuştum sevgili dostlar. Kusura bakmasın. Evet, benim burada banko ismim bir nolu Into olacak sevgili dostlar. Yani çıkıp liderliği alacak. Çünkü burada en seri safkan ayağına bir nolu Into gözüküyor. Tabii ki seri isimler de var ama Into'nun rahat bir şekilde liderliği alıp Mehmet Akgöz'la bir çırpıda bitirmesini bekliyorum. Tabii ki burada 3, 7 yani bunlara sert rakipler var ama ben Into tarafındayım. Bir nolu safkanımız benim banko ismim olacak. Banko adayımdır. Hem 7 plase hem de birinci üçlü ganyan oynayacak arkadaşlar. Ve de birinci altılı ganyanımıza sığınma limanım olarak sizlere önereceğim. Bir nolu Into benim bankom. İkili deneyecek arkadaşlar. 3 ve 7'yi de değerlendirebilir. Ben değerlendireceğim. Evet, 5. koşumuz ikinci altılı ganyanımız burada start ve handikap 16. 4 ve yukarı Araplar 2100 metre çime çıkacak. 12 safkanımız burada kayıtlı. Evet, benim burada 9 nolu Gözüm Turbo ile başlayacağım. Yaptığı son çim yarışı çok ilgimi çekti. 1900 handikap 16'yı Mert Ali Solmaz'la iyi bir koşu çıkartıp koşudan bir üçüncülük hanesine yazdırmıştı. Ondan sonra kuponumuza olmazsa olmazlardan bir nolu Sarnıç Bey. O da yaptığı son koşusunu kazandı. Gözüm Turbo'yla da beraber start almıştı. Gözüm Turbo o koşuda bir üçüncülük elde etti. İsmail Yıldırım'la iyi bir koşu çıkartmıştı. Yine İsmail Yıldırım'la yola devam dediler. Bir nolu Sarnıç Bey'i de ihmal etmeyeceğiz. Sonradan 5 nolu Bahçe, 6 nolu Şeker Sultan ve de 3 nolu Mirdar'a da çok çok dikkat diyeceğim sevgili dostlar. Yani burada enteresan bir safkan gelebilir ve de son olarak da 8 nolu Laz oğlum diyeceğiz Mehmet Keskin'le.
Evet, buradaki sıralamamız nasıl oluştu? 9, 1, 5, 6, 3 ve 8 şeklinde oluştu. Evet, 6. koşumuz handikap 15 bir koşu bizleri bekliyor. 4 yaşlı Arapların 1800 metre çime çıkacak 12 safkanımız yer alıyor. 2 nolu Balık Gözü ve 7 nolu Madiyan Ekürü olarak piste çıkacaklar. Evet, benim burada ilk tercihim 5 ton Narlı Dere ile başlayacağım. Mehmet Salih Çelik'le start alacak. Mehmet Salih Çelik'le şöyle söyleyeceğim. Şartlı 3'te 1200 metre çimde Mehmet Salih Çelik'le koşmuştu. Çok yakının tek çaremi kazandı. Leyla Nur'un ikinci olduğu o koşuda Mehmet Salih Çelik'le bir üçüncülük elde etti. Neredeyse kazanara girmişti. Orada bir üçüncülük de ayrıldı. Sonra bir kum performansı var Adana'da 1400'e altıncılık. Tekrar çime dönüyor. Narlıdere'den çok çok etkili bir koşu gelecektir. Benim ilk tercihim olacak. İkinci atım burada sevgili dostlar Lemis. Onda son yaptığı koşusu bir yedincilik ama bu kesinlikle ihmal edilmeyecek. Yani ben göz ardı etmeyeceğim bu yedinciliği. Önemsemediğim bir koşu. Mahsun Turan'la Lemis de grubun çok çok kaliteli bir ismidir. Mutlaka değerlendireceğiz. Ve de son olarak da bir nolu Safkan'ın Kubat Kızı diyeceğim ben sevgili dostlar bu zorlu koşuda. 5, 4 ve 1 benim buradaki sıralamam. Evet, 7. koşu satış 1. 3 yaşlı İngilizler 1800 metre çime çıkacak. 12 safkanımız yer alıyor. 7 ile 12 nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, ben burada gözümü kapattım. Banko olarak değerlendireceğim sevgili dostlar. İkinci altılı ganyanımızın 7. koşusu, yani ikinci altılı ganyanımızın içine tekabül eden bu koşuda o da kim sevgili dostlar? Aziz Akdemir'le buluşan 7 nolu Love Fault diyeceğim ben. 7 nolu safkanımızı ben banko tercih yapacağım. Nedenini şöyle açıklayacağım. Yaptığı son koşusunda satış 2'de 1400'de maalesef yarış birazcık ona kısa geldiğini düşünüyorum. Hem de biraz geç çıkışları var sevgili dostlar. Anadolu Kaya'da onun ekürüsüydü. O pistten bir beşincilik elde etti. Ben Love Ford'un bu sefer ekürüsü büyük ihtimalle kaçıp yarışı birazcık süratlendirecek. O zaman Bülent de vardı. O koşuda dördüncülükle ayrılmıştı. Ben yarışı süratlendirecek. Şimdi yarışta uzadı, mesafede uzadı. Aziz Akdemir'le sonlarda çok güçlü gelecektir. Ve de koşuyu kazanmasını bekliyorum. Sürpriz bir isim, güzel bir isim sevgili olsa mutlaka değerlendirin. Tek atmayacak arkadaşlar. Mutlaka kuponlarına yazsınlar. Benim banko ismimdir. Banko olarak değerlendireceğim. Bunu da dile getireyim. Evet, ikincilik için 2 nolu Bülent ikincilik şansına sahip ve de 10 nolu Yosun Kız arkasına bağlayıp bir ikili deneyebiliriz. 7 benim banko ismimdir.
Evet, 8. koşumuz handikap 15. 2 yaşlı İngilizler 1300 metre çime çıkacak. 7 safkanımız yer alıyor. 1 nolu Queen Into ve de 3 nolu Jet ISO ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, yine yarış sürate binecek, tempoya binecektir. Gezzal sevgili dostlar bilinen stiliyle önde bir kulvar çekme avantajı Aziz Akdemir'le liderlik isteyecektir. Ama buna 4 nolu Golden Sticks herhalde öyle okunuyor. Mehmet Salih Çelik de müsaade eder mi etmez mi bilmiyorum. Çünkü Jet Isolo ekürler, o da ayağına seri bir safkan sevgili dostlar. Bakalım yarış nasıl neticelenecek. Burada ben yani 5 safkana yöneleceğim sevgili dostlar. Zor bir koşu. 1 nolu Queen Into, 2 nolu Gezzal, 4 nolu safkanımız da ilk defa çime çıkacak bir Kanako orijini, tam çimci bir orijin. Mehmet Salih Çelik'le dikkat mutlaka olacak kuponlarımıza ve de 5 nolu safkanımız Mert Ali Solmaz'la bu bomboş kiloyu değerlendirebilir. Dikkat diyeceğim. 1, 2, 4, 5 benim bu koşudaki sıralamam. Evet, 9. koşu altılı ganyanımızın son ayağına tek pardon arkadaşlar, 9. koşu ikinci altılı ganyanımızın 5. ayağı oluyor. Şartlı 4 bir mücadele. 3 yaşlı Arapların 1200 metre çimde mücadele verecek. Evet, ekürlerimiz var. 1 ile 2 nolu safkanlar ekürü, 4 ile 8 nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacak. Evet, burada büyük ihtimalle 7 nolu safkanımız çıkıp liderliği isteyecektir Emrah Sincan'a. Çünkü bakıldığı zaman ayağına tek seri safkan o görünüyor ama büyük ihtimalle yakalanacak gibi görünüyor. Çünkü grup onun için biraz daha ağır olduğunu düşünüyorum. Çim'de İstanbul'da 1400'de bir derecesiz olarak pistten ayrıldı. Bir turbo orijini. Çim'de de iyi koşar. Bazı safkanlar biliyorsunuz sevgili dostlar, orijinin hakkını veremeyen safkanlar çok oluyor. O da onlardan biri olarak görüyorum. Eşkol olarak, şey yapı olarak çok hoşuma giden bir safkan ama bir türlü istediği performansı gösteremiyor. Bir tek kumda Adana'da 1300 mailene veda etme başarısı göstermişti. O zaman da grupta uygun onun için. Evet. Neyse yarışımıza geçelim. Benim burada ilk tercihim 5 nolu Kızım Tulu olacak sevgili dostlar. İkinci atım burada etkili koşmasını beklediğim son çim yarışında da, yani çıktı ilk çim yarışında şartlı 3'ü kazanma başarısı gösteren bir Sami Kaplan'la Baba Balıkan sevgili dostlar mutlaka tercih yapacağız. Sonradan 3 nolu Tatmar Bey ve 4 nolu Kader Yolu olacak kuponlarımıza sevgili dostlar. Evet, 5, 6, 4 ve 3 benim bu koşudaki sıralamam bu şekilde oluştu sevgili dostlar.
Evet, 9. 10. koşu altılı ganyanımızın son ayağı bir meydanı 3 yaşlı Araplar 1200 metre çime çıkacak. Evet, burada da 12 safkanımız yer alıyor. Bal Balam'la başlayacağım ben. Yaptığı iki koşusu da yavaş yavaş toparlanan son koşusunda 1300'de güzel bir ikincilik elde etti. Evin evini zaten o zaman banko önermiştik. Kazanmaya çok yakın demiştik. Banko adayımızı Bal Balam'da arkasında Ercan Çankaya'yla bir ikincilik elde etmişti. Bunun ikilisini de almıştık. Şimdi Balbalam çok etkili bir koşu çıkartmasını bekliyorum. Uğur Timur'la ilk tercihim. İkinci atım 10 nolu safkanımız olacak. Kısrak Şahı Ali Kaçmaz'la o da yaptığı son çim performansı gayet başarılıydı. Mutlaka değerlendireceğiz sevgili dostlar. Olmazsa olmazlarımızdan olacak. 4 nolu Enisan Serkan Yıldız'la son dördüncülüğüne bayıldım. Etkili bir performans çıkartmıştı. 21 günlük bir araya girdi. Ara ona iyi gelecektir. Çünkü çok yakın ara bir ikincilik elde etti. Sürprize de imza atabilirdi. O gün için sevgili dostlar değerlendireceğiz. Ve de 5 nolu safkanımızda Harmandalı'yı da Mehmet Salih Çelik'le unutmayarak kuponumuza işaretleyeceğiz. Evet, 6, 10, 4 ve 5 bu koşudaki benim sıralamam bu şekilde oluştu. Evet, Bursa'dan aktaracağım. Adana programım buydu sevgili dostlar. Herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Şansınız daima yanınızda olsun sevgili dostlar.